Yine bugün kaç yeri dolaştım durdum Bahar. Ama yok, yok. İş falan yok. Zaten sabıkalı olduğumu duyanın anında suratı düşüyor. Ne yapacağımı şaşırdım vallahi. Bahar, sen Hülya Hanım'la konuşacaktın. Ne olmuş? Ne diyor?
Abla onların içlerine işlemiş yalan söylemek. Bin takla atıyorlar gerçeği söylememek için. Söylemeyecekler de belli ki. Ama abla içimde öyle bir his var ki. Efsun benim yerime geçip herkesi kandırdığı zamanki gibi. Aynı öyle hissediyorum.
Aa, Bahar, Efsunların evinden duman çıkıyor. Allah korusun yangın olmasın.
Nurhan.
Allah korusun.
Yemin ediyorum mandalina kabuğu kavuracağız, iki tane kestane dişleyeceğiz diye. Şu halimize bak ya, böğrümüz başımız yandı. Te al çocuğu götür. Ölecek annem, koş koş. <coughs> Demem canım.
Ben söylemiştim babiş ya. Böyle mi soba kurulur?
Ya senin de iyi ki babam var ha. İkide bir laf söyleyip duruyorsun.
<coughs> Çocuk haklı. Çocuk haklı Ardiş ya. Yalnız kusura bakma kocayı, senin kuracağın sobanın ben borusuna kapağına <coughs> kurum dökeyim tövbe yarabbim ya.
Ya hayatım ben nereden bileyim? Sanki ben daha önce soba mı yaktım ya? Allah Allah.
Adi zengin şöminelerde yanasın, jacuzilerde haşlanasın inşallah. <coughs> O şantajcı annen olmayaydı zaten biz bunları yaşamıyor olacaktık. Şu hale bak, doksanlardaki ucuz pop klipleri gibi sis içinde kaldık ya. <coughs> Yerle yerle Ardiş. Kurban olurum ben sana ya, şu hareketlere bak. O annen, affedersin annen olacak hanımefendi elimizdeki avucumuzdaki her şeyleri almasaydı en azından yanacak bir sobamız olaydı ya. Ya insan gelinine, evladına yapar mı böyle şantajlar, bilek mailler ya? <coughs> Gerçi zaten olanları öğrendikten sonra Ateşle Bahar bizi yakacaklar ya. Neyse. Değil mi? Yalan mı? Ateşle Bahar her şeyleri duyacaklar. Sonra da bizi diri diri yakacaklar. Aa bu da onun provası bir nevi. Aslında alışsak mı biz buna biraz ya?
Doğru. Doğru.
Ben şimdi içeri gidip bunların hesabını sormayı bilirim de. Efsun gene lafları evirecek çevirecek hiçbir şey söylemeyecek. Benim hemen Ateş'e gitmem lazım. Abla bunlar Ateş'le benden ne saklıyor? Abla benim Ateş'le konuşmam lazım.
Ah! Ay böğrüm. Teyzoş sen neredesin ya? Teyzem neredesin acaba? Hangi türden bir katakullilik peşindesin yine? Anam Nuran ne? Nuran nasıl acaba? Bir Nuran'a bakayım.
Ben artık burada mı kalacağım?
Dur bakalım. Onu sonra düşünürüz.
Ne olur ki ben burada kalsam? Hem e, sana yemekler yaparım, temizliğimi yaparım. Yük de olmam, rahatsızlık vermem sana. Lütfen Ateş. Bırakma beni. Yine geldiler. Abimle babam geldi, yine geldiler.
Sen sakin ol. Ben bakarım kapıya. Sen burada kal.
Tamam.
Bahar.
Ateş, konuşmamız gereken çok önemli şeyler var.
Gelsene içeri.
Karım ulan o benim. Karım! Sen benim Bahar'ı ne kadar sevdiğimi bilmiyor musun ha?
Ateş sakin ol. Sakin ol.
Sen benim Bahar için neleri göze aldığımı bilmiyor musun ha? Bahar için kendi hayatımdan vazgeçtim. Ben Bahar'ı korumak için Bahar'ı kaybetmeyi göze aldım Ömer. Bir gün belki bana döner. Belki yine birlikte oluruz umudundan başka tutunacak bir şeyim kalmadı Ömer. O yüzden Bahar'ı sevmekten asla vazgeçmedim. Biz Bahar'la en büyük acıları yaşadık. En büyük dertlere göğüs gerdik. Biz çocuğumuzu kaybettik Ömer. O yüzden ben Bahar'ı sevmeyi asla bırakmayacağım. Asla! O benim karım. O benim karım. O benim karım, anladın mı? Benim karım.
Ateş? Bu kim?
Reyhan...
Ben Ateş Bey'in temizlikçisiyim. Gündeliğe geliyorum her gün. Ateş Bey'in yemeğini yapıyorum, evini temizliyorum falan işte. Siz de Bahar Hanım olmalısınız. Ateş Bey sizden çok bahsediyor. Hoş geldiniz. Ee, şey ben o zaman işime döneyim. Pardon.
Bahar, ne oluyor? Bir sorun mu var?
Ateş. Bugün Arda ile Efsun konuşurken duydum. Olanları Ateş'le Bahar öğrenirse mahvoluruz bu sefer gibi şeyler söylüyorlardı.
Dur. Bir otur şöyle. En başından anlat. Ne oluyor?
Ateş sen ne kadarını biliyorsun bilmiyorum ama Efsunlar Hülya Hanım'la kavga etmişler. Arda bile annesini cephe almış, konağı terk etmişler. Kavganın sebebi meçhul. Şimdi bunlar Nuran'ı da almışlar. Nuran, Arda, Efsun, yani cümbür cemaat bizim kısmetsizde bir gecekonduya taşındılar. Ve beş paraları yok şu anda.
E sen hiçbirine sormadın mı ne oluyor diye?
Sormaz mıyım? Hiçbir şey söylemiyorlar ki. Ya kaldıkları yeri bir görsen Ateş. Nuran'ın düzeni alt üst oldu. Yazık değil mi o kıza diye de konuştum. Yok. İkisi de aynı lafları evirip çevirip döndürüyorlar. Aynı bahaneler ağızlarında.
Her zamanki gibi.
Aynen. Ama bu akşam Arda ile Efsun'u konuşurken duydum. Hülya bunlara şantaj yapmış, bütün paralarını almış. Ama işte asıl sana söylemek istediğim, Ateş'le Bahar bu olanları öğrenirse bu sefer mahvoluruz gibi şeyler konuşuyorlardı.
Yine ne işler çeviriyor bunlar Bahar? Bahar. Her ne saklıyorlarsa eninde sonunda bunu bulacağım. Bana güven.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.